They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. Ever after high, you're more than one, together however you Ever and Ever after high. Ever after high. Ever after high. Öğrenciler karın ve buzun tadını çıkarıyorlar. Buz dansı, eşleyinin mevsimin güzelliğini kutlamayı yöntemi. Henüz bu huzurlu gösterinin tehlikeli bir sonu olacağını bilmiyor. Ah üzgünüm kar tavşanı. Buna ne dersin düşes? Benim standartlarıma erişemez. İşte bu Ever After High yıllığı için yakalayabileceğimiz mükemmel ve huzurlu bir an. İtiraf etmeliyim ki baya şey, baya baya. <laughs> Bana bir ekip gerek. Bilemiyorum Holly. Ya düşersem? Çok iyi bilmiyorum. Yap gitsin şunu Poppy. Unutma, korkuya teslim olursan korku kazanır. O zaman benim gelecek seçimim. Korkusuz olmak. Ah, yarış başlasın Poppy O'Hare. Okay. Sen ne yapıyorsan ben daha iyisini yaparım. Ah, Olamaz. Poppy. Ah, <gülüyor> ah, <gülüyor> Ben korkmamayı tercih ediyorum. Dikkat et Ashley. Uzun üstünde harikaydı. Acemi şansı olsa gerek. Sanırım bugün hepimiz çok şanslıydık öyle değil mi? İşte bu mükemmel bir yıllık resmi. Doğru söze ne denir?